Özlem özlem, köyünde açmıştır şimdi nar çiçekleri. Özlem özlem, yüreğimden sevda sevda, türküler söylesem sana, o en güzel yarınlarda ulaşır mı ola?
Kapıyı açtırdınız mı? Şu baş tarafına biraz daha alalım. Şu ön tarafına, evet. Biraz daha alalım, ön tarafına.
Kaldırıyoruz zaten.
Özlem Türk yoldaş ölümsüzdür.
Özlem Türk yoldaş ölümsüzdür. Özlem Türk yoldaş ölümsüzdür.
Dur o zaman şöyle abi indireyim orada, indiririm arabayla şöyle çekerim.
Yavrum, yavrum, yavrum. Yavrum, yavrum.
Anam kimsemiz yok, buzdolabımız yok, kırıldık anam.
Dünyanın evvelinden ahirine, kimi gördüm şad oldu bunda. Gerek derviş gerek sultan olanda, memnun olma gönül el hükmü lillah. Sonucu ölümdür ya Resulallah.
Elleri kınalı.
Arkadaşlar
yavrum ha şuraya koyuverin ha. İyi adamlar dondu.
Şey yedin ha şurayı sarın durun.
Hala işte.
Kaçma yavrum, kaçma. Teyze, teyze. İyi alıverin çocuğu, yatak alıverin ha. Alıverin hele. Konuşsun kız çocuk, konuşsun kız. Konuşsun çocuğu, konuşsun.
Konuşturun, konuşturun.
Konuşsun.
Aha, kolonya.
Sen alnından öperken ben Kaldır yüzünü.
Kaldır yüzünü.
Ezrail yamacıma dikildi, azelerim hemen oldu söküldü. Girdi kalesi bugün yıkıldı, melul olma gönül el hükmü lillah. Şefaat günleri ya Resulallah. Bir tane bir çele yakası dolu, hayır işleyene kazarlar seni. Ağrıtma, incitme, hoşça tut beni, melul olma gönül el hükmü lillah. Şefaat günleri ya Resulallah. Derviş aldanmadı dünya malına, kervan buna göçer gider yoluna. Her ne gelse Allah'tan gelir kuluna, melul olma gönül el hükmü lillah. Şefaat günleri ya Resulallah. Allah Allah, ruh için Fatiha. Ey cemaat-i Müslümin! Dünyadan ahirete irtihal eyleyen şu merhume, atın kişiye, hak ruhlarınızı helal eyleyin. Helal eyleyin. Helal eyleyin. Ben de annem vekaleten sizlere helal eyleyin. Mürete Fatiha, Muhammed Mustafa'ya salavat.
Alkış! Haklıyız! Kazanacağız!
Devrime meşale bizim kadınlarımız. Ödedik, bedel ödeteceğiz. Kahramanlar ölmez, halk yenilmez. Devrime meşale bizim kadınlarımız.
Biraz Oturtalım, oturtalım. Tamam.
Allah için namaza, mefta için duaya, hatun kişi niyetine.
Özlem Yoldaş daha lise yıllarında Devrim Sol saflarına katılıp oradan parti cephe saflarına doksan altı Ölüm Orucu'nda yine yer almıştı. iki bin Ölüm Orucu'nda yedinci ekipten yine yerini aldı.
Özlem Türk yoldaş ölümsüzdür. Özlem Türk yoldaş ölümsüzdür. Kim demiş ölüm var diye bize? Kardeş kardeş atan bu yürek bizim. Hey bize ölüm yok, bize ölüm yok, bize ölüm yok. Bu yürek hiç susmayacak. Bize ölüm yok, bize ölüm yok.
Ve ennel cennete hak ve ennâr hak ve ennel ba'se hak ve enne saate atiyeten la raybe fiha ve ennallaha yeb'asu men fil kubur ve enneke radite billahi rabba ve bil İslam dina ve bil Kur'an imama ve bi Muhammedin aleyhissalatu vesselam nebiyya ve bil Kâbeti kıble ve bil mu'mine ihvana rabbiyallahu la ilahe illa huve rabbul arşil azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.